Balıkçı Doğan'a hoş geldiniz. Çok güzel balıklarımız var.
Hangi balıklarınız var hanımefendi? Sayar mısınız? Var.
Bir
Bu ne balığınız mesela?
hamsi.
Hamsi. Bu ne biliyor musunuz?
Bak
Barbun mu? Oo, çok lezzetli mi bu balıklar?
Evet.
Oo, siz hangisini daha çok seviyorsunuz? Şöyle bir bakabilir misiniz? Hangisini daha güzel pişiriyorsunuz? Hamsiyi mi çok seviyorsunuz? Birazdan hamsi mi yapacaksınız bize? Evet. Bir kameraya el sallar mısınız bize? Evet.
Bugün Feşer'de hamsi pişireceğiz. Şimdi hamsimizi temizliyoruz.
Evet, temizleyelim hanımefendi. Nasıl temizliyoruz? Bize de gösterir misiniz?
İlk önce kafasını koparıyoruz. Sonra karnını kesiyoruz.
Tamam, yapalım o zaman.
Ondan sonra kafasını koyuyoruz buraya, ondan sonra fırında buraya dönüyoruz.
Evet, yapalım hadi hanımefendi. Evet, kafasını kopardık. Evet. Sonra içini mi alıyorsunuz hanımefendi? Evet.
Buraya mı alacağız?
Evet. Evet. Orayı temizledik. Evet, sonra buraya mı atıyorsunuz?
Evet.
Evet, atalım hanımefendi.
Atıyorum.
At efendim. Oo, çok güzel temizlediniz. Sonra içini mi alıyorsunuz hanımefendi? Evet.
Buraya mı alacağız?
Evet. Evet. Orayı temizledik. Evet, sonra buraya mı atıyorsunuz?
Evet.
Evet, atalım hanımefendi.
Atıyorum.
At efendim. Oo, çok güzel temizlediniz.
İlk önce balık döküyoruz. Sonra tuzumuzu, ondan sonra un mıftığımızı, ondan sonra karıştırıyoruz.
Tamam, yapalım hadi hanımefendi. Evet, başlayabilirsiniz.
Döküyorum.
Evet. Önce balıkları oraya mı dökeceğiz?
Döküyorum. Hayır, döküyorum.
Evet. Tuzladık.
Hayır. Başım.
Şimdi ne istiyoruz efendim?
Ya verelim.
Evet.
Şimdi balık yapmışı pişiriyoruz. Limonumuzu ilk önce sıkıyoruz. Sıkayım. Sonra kaçıklarına koyuyoruz. Ondan sonra yiyoruz.
Güzel mi Eylül Hanım?
Çok güzel olmuş. Herkes balıkçı Doğan'a bekliyoruz.